Eğilme eğilme kalk oğlum, o kadar uzun değilsin sen.
<laughs> Kafalara dikkat. Patron.
Yollardayız yine.
Nereye gidiyoruz?
Zonguldak'a gezmeye gidiyoruz.
Cehennem Ağzı mağarasına doğru ilerliyoruz. Cehennem Ağzı mağarasındayız Zonguldak Ereğli'de. Daracık bir girişten girdik ama sonra böyle muhteşem bir manzarayla karşılaşılıyor. Bence cehennem değil, cennet ağzı mağarası olabilirmiş. Merhaba, Zonguldak'ta Maden Müzesi'ndeyiz. Müzeyi dolaştık. Şimdi kömür deneyim ocağına gireceğiz. Saatinin gelmesini bekliyoruz. Bakalım madenciliği deneyimleyeceğiz. Heyecanlıyım. Atabey, şu an gerçek madende yürüyorsun, farkında mısın? Maden Müzesi'ndeyiz. Müze 3 katlı. Burada kömürcülükle, madencilikle ilgili hemen her şey sergilenmiş. Fosillerden, madencilikte kullanılan alet, edevata, işçilerin kullandığı eşyalara kadar her şey var. Konsepte uygun olarak müzenin içi tamamen siyah, kömür karası yapılmış. Müzeye girince bir tanıtım filmiyle karşılıyorlar. Sonra belli saatlerde maden deneyim çalışması var. Oraya alıyorlar. Az önce oradaydık. Şimdi müzeyi tekrar dolaşıyoruz. Gökgöl Mağarası'na geldik. Bakalım bizi nasıl güzellikler bekliyor. Hadi gidelim. 100 metrelik bir yürüyüş parkuru var Gökgöl Mağarası'nın. Şimdi mağaranın derinliklerine doğru ilerliyoruz. Bakalım hangi boyut kapısından çıkacağız. Harika görseller oluşmuş. Işıkları çok güzel yerleştirmişler.
Tavsiye ediyoruz.
Işık göründü.
Bugün Zonguldak'ta gözümüzü açtık. Ne yaptık? Maden müzesine gittik. Çok güzel bir deneyimdi. Gerçek madene soktular bizi. Pek çok film de orada çekilmiş madenle ilgili. Madenci bir mühendisi zannediyorum. Bir rehber eşliğinde gezdik. Bize teknik bilgileri de aktardı. Sonrasında Gökgöl mağarasına gittik. O da çok güzel bir deneyim oldu. 900 metrelik bir yürüyüş parkuru var mağaranın içinde. Böyle serin havada sarkıtların, dikitlerin içinde gezmek mümkün. Çok güzel de ışıklandırmışlar. Masalsı bir havada geziyorsunuz. Sonrasında Sofular Mağarası'na geldik ama beklediğimizi bulamadık. Kapalıymış. Yani daha doğrusu böyle turistik şekilde açılmamış. Giriş yolunu dikenler, çalılıklar kapatmış dediler. Zaten giriş yolunu bulamadık yani. Hemen ilerisinde bir 10-15 dakika mesafesi var. Çayır Mağarası'na geldik. Burası aynı zamanda Roma su yoluymuş. Tios Antik Kenti'ne su götürmek için Romalılar burada bir 25 kilometrelik su yolu yapmışlar. Şu merdivenlere tırmanınca da Çayır Mağarası'nı görüyorsunuz ama orası da yine Gökgöl gibi, Cehennemağzı mağaraları gibi girişe çok açık değil. İnsanlar kendi imkanlarıyla bir noktaya kadar giriyorlar. İçinde yine bu suyun devamı var. Suyun içine girebiliyorlar. Ama ışıklandırma, aydınlatma diğer mağaralardaki gibi yoktu. Biz de şöyle bir görüp etrafı dolaşıp dinlenmeye geçtik. Göl kenarında, daha doğrusu nehir kenarında birazcık keyif yapacağız. <laughs> Güzel mi? Soğuk mu sıcak mı? Aa, baba da ıslandı.